Selamlar, merhabalar arkadaşlar. on iki Aralık'tan kampımızın sekizinci gününden tekrardan selamlar diyoruz. Bugün sizinle ne yapacağız? Periyodik özelliklere başlayacağız arkadaşlar. Bu periyodik özellikleri sizlere T Y T kısmında da anlatmıştım. T Y T kimyada da anlatmıştık. Şimdi orada olmayan işte oksitlerin asitlik bazlık özelliği var. Bu hafta onu da işleyeceğiz ama ben yine hepsini baştan bir anlatacağım arkadaşlar. Bir de atomik yarıçapta anlatmadığım bazı yerler vardı. Onları da sizlere anlatacağım. Sizler de böyle hepsini güzel bir şekilde anlayacaksınız. Videoyu sonuna kadar izleyip konuların hepsini çok iyi halledeceksiniz arkadaşlar. Tamam mı? Ben sizlere çok inanıyorum. Her zaman dediğim gibi sizler de kendinize inanacaksınız. Yapamam demeyeceksiniz. Hırslı bir şekilde yazarak, not tutarak videoları sonuna kadar izleyeceksiniz. Ondan sonra sene sonu geldiğinde inşallah bizler A Y T'de on üçte on üç parolosuyla çıktığımız bu yolda hedefimize ulaşmış olacağız. Vakit kaybetmeyelim o zaman. Hadi gelin videomuza başlayalım. Şöyle bir kamp programımıza her videoda olduğu gibi bir bakalım bugün ne yapacağız diye arkadaşlar. Şöyle şu kısmı yine büyüttüm. Artık bu hafta yeni haftadayız. Yani kampımızın üçüncü haftasındayız. Hatta iki buçuk yani. İlk haftanın yarısında başlamıştık. bir Aralık'ta başlamıştık. O zaman bugün sekizinci bölümdeyiz. Periyodik özelliklere başlayacağız. Periyodik özelliklerden bu videoda ne göreceğiz öğretmenim? Atomik yarıçapı göreceğiz. O zaman ne yapalım, vakit kaybetmeden videomuza geçelim arkadaşlar. Geldik bakalım şimdi ne diyoruz? Bu çaptan bahsedeceğiz arkadaşlar. Şöyle gelelim, periyodik özellikler diyeceğiz. Periyodik özellikler. Burada şu kısmı bir büyütelim. Periyodik özellikleri biz zaten T Y T kısmında da görmüştük. Bunlar neydi? Periyodik sistemde belli bir düzene göre artan ya da azalan özelliklerdi. Değil mi? Önceki videoda zaten ne yapmıştık Cuma günü? Periyodik sistemi de öğrenmiştik. Periyodik özelliklerimizde biz T Y T'de atomik çap, iyonlaşma enerjisi, elektron ilgisi, elektronegatiflik, metalik özellik ve ametalik özelliği öğrenmiştik. A Y T kısmında ne var öğretmenim? A Y T kısmında da yeni bir özellik, yani oksitli bileşiklerin, oksitli bileşiklerin yani oksijenli bileşiklerin neyi var? Asitliği ve bazlığı var. Yani bazlığı diyelim, bazlığı ve şöyle diyelim asitliği. Bunlar da bizim bu A Y T kısmında ayrı bir videoda göreceğimiz özellikler, tamam mı? O zaman geldim. Şimdi o zaman ne diyoruz? Hani M H vardı ya T Y T'de öğrettiğim bu kısa yol vardı sizlere. Bu T Y T'de öğrettiğim M H artık ne olacak? M H B A olacak. Yani burada E elektronegatiflik ve elektron ilgisi. Yani burada elektron ilgisi, elektronegatiflik dedik. M metalik özellik, A ametalik özellik, Ç çap, I iyonlaşma enerjisi, B bazlık ama oksijenli bileşiklerin bazlığı, A da asitlik. Yani burada bahsettiğimiz asitlik ve bazlık özelliğinden bahsedebilmemiz için bileşikte ne olması gerekiyor? Oksijen olması gerekiyor dedik. Soldan sağa doğru periyodik sistemde bu özellikler nasıl oluyor? Yukarıdan aşağı doğru nasıl oluyor? Hani ilk önce kafamızın karışmayacağı şekilde böyle pratik bir yoldur bu. Emaçibayı soldan sağa doğru yazın, yukarıdan aşağı doğru yazın. Şöyle demiştik biz. Soldan sağa doğru mesela elektron ilgisi, elektronegatiflik artar, azalır, artar, azalır, artar, azalır, artar diyeceksin. Tamam mı? Yani bu mantıkla ne olmuş oluyor? Mesela metalik özellik soldan sağa doğru azalıyormuş. Mesela çap soldan sağa doğru azalıyormuş. İyonlaşma enerjisi soldan sağa doğru artıyormuş. Ama yine detaylı olarak bunları göreceğiz. Peki öğretmenim yukarıdan aşağı doğru nasıl yapacağız? Yukarıdan aşağı doğru da elektron ilgisi, elektronegatiflik azalır. Yani hep artı eksi yapıyoruz. Artar metalik özellik. A, ametalik özellik de azalır. Mesela artı, eksi, artı şeklinde. Yani sen Emaçiba'yı böyle sınavda mesela denemede falan çıktığında veyahut da soru çözerken bir kenara yazarsan hangi özellik soldan sağa doğru artıyor, hangisi azalıyor, bunları rahat bir şekilde görebilirsiniz değerli arkadaşlarım. O zaman gel bakalım atomik çaptan. Bu videoda sadece çapı göreceğiz arkadaşlar. Yarınki videoda iyonlaşma enerjisi, sonra elektronegatiflik, elektron ilgisi, ayrıyetten ondan sonraki videomuzda da asitlik ve bazlık özelliği diyeceğiz. Sonra grup özelliklerini göstereceğiz. Yükseltgenme basamaklarını göstereceğiz. Bu hafta artık modern atom teorisini sizinle birlikte bitireceğiz. O zaman atomik yarıçaptan başlıyoruz arkadaşlar. Çapı zaten belli bir şekilde biliyorduk ama bilmediğimiz bazı yerler var. Onları da ne yapacağız? Bu videomuzda göreceğiz. Yani T Y T'de anlatmadığımız yerleri de bu videoda anlatacağız. Bir atomun çekirdeği ve son enerji seviyesindeki mesafe ölçülemez arkadaşlar. Tamam, yani şöyle bir durum yok. İşte atomun çekirdeği bu. İşte son katman elektron bu. İşte bir daire gibi düşünsek bunu. İşte bunun yarıçapı buradaki mesafedir diyemeyiz. Çünkü biz bu elektronların artık orbitallerde bulunduğunu biliyoruz. Yani elektronlara konum belirtemiyoruz dedik. Bu nedenle çap ölçümü yaparken bileşiklere bakılarak atom çekirdekleri arasındaki mesafenin yarısı yarıçap olarak kabul edilir. Tamam mı? Yani burada biz ne diyeceğiz? Şuraya yarıçap diyelim. Burayı düzeltelim. Şuraya yarıçap dedim. Yani biz aslında ne yapıyoruz o zaman? Atomun çekirdekleri arasındaki mesafeye bakıyoruz burada. Tamam mı? Yani çekirdekleri arasındaki mesafenin yarısı yarıçaptır diyoruz. Çünkü neden? Elektronla çekirdek arasındaki mesafeyi ölçemeyiz ama bir bileşik düşün. İki atom var diyelim. O iki atom arasındaki, atom çekirdekleri arasındaki mesafeyi ölçebiliriz arkadaşlar. Tamam mı? O zaman devam ettim.
Şöyle diyelim. Şimdi bir bileşikte bileşiği oluşturan atomların arasındaki mesafeye bakacağız dedik çaplardan bahsederken ama tek bir bileşik tarzı yok. Yani doğada birçok bileşik tarzı olduğundan ve atomlar birçok bileşik tarzı oluşturabileceğinden tek bir çap değeri yoktur dedik. Bir atomun bileşiğine göre birden fazla yarıçap değeri olabilir. T Y T kimyada güçlü etkileşimlerden bahsetmiştik. İşte iyonik bağ, kovalent bağ, değil mi? Bir de zayıf etkileşimlerimiz vardı. Hatta güçlü etkileşimlerde metalik bağ da vardı. Bir de zayıf etkileşimlerimiz, moleküller arası etkileşimlerimiz vardı. Bileşiklere bakarken bunları hatırlayacağız arkadaşlar. Şimdi bak, o zaman iyonik bir bileşikten bahsediyorsak biz iyonik yarıçap deriz. Yani iyonik bir bileşikteki atomların yarıçapından bahsediyorken iyonik yarıçaptan bahsedeceğiz. Kovalent yarıçap o zaman. Mesela ametal ametal olunca kovalent çap oluyordu, yarıçap oluyordu. Arkadaşlar çap, yarıçap değil mi? Bazen de atom hacmi der. Bunların hepsinde aynı şeyden bahsediyor, tamam mı? Van der Waals yarıçapı, Van der Waals kuvvetleri moleküller arası kuvvetlerdi. Ve ne vardı? Metalik yarıçap vardı. Metalik bağdan aklıma geliyor. Şimdi zaten anlayacaksın. Yani bileşiğine göre bir atomun tek bir çap değerinden bahsedemiyoruz. Geldim bakalım. Şimdi başlayalım, İyonik yarıçap dedik. İyonik yarıçap nedir öğretmenim? Şöyle, iyonik bağ neydi artık biliyoruz bunları, bakın. Bir katyon, yani metaller katyondu ama bütün katyonlar metal değildi. Ve anyon, yani ametallerde anyon oluyordu. Yani katyon elektron verip artı yüklenen, anyon da elektron alıp eksi yüklenendi. Değil mi? Bir katyonla anyon arasında elektron alışverişi ile oluşan bağ iyonik bağ denir. İyonik bağ içeren bileşiklerde iyonlar arasındaki mesafelere iyonik yarıçap denir demiş olduk. Şimdi bakalım katyon nasıl oluşuyordu? Şimdi bunu birazcık daha şöyle küçültebilir miyiz acaba? Şöyle küçültelim ki ekranımıza sığsın. Evet. Şimdi yeterli herhalde. Bak, katyon oluşumu diyoruz. Bir atom elektron verirse artı yüklü iyon haline geçer. Bu iyonlara biz katyon diyorduk. Elektron verdikçe elektron başına düşen çekim kuvveti artacağından çap küçülür. Bunları zaten size ben T Y T'de anlattım. Mesela sodyum on bir düşün. Biz önceden bunu nasıl yazıyorduk mesela? T Y T kısmında iki, şurada ikinci enerji seviyesinde sekiz, değil mi? Son katmanda bir elektron vardı. Sodyum kararlı olmak için bileşik oluştururken bu bir elektronu verebilirdi. Bir elektron verdiğinde on elektronu kalıyordu. Burada ne yapıyordu? Elektron başına düşen, çünkü elektronlar çok küçüktü ve bu protonlar bu elektronları çekiyordu. O zaman burada elektron başına ne yapar? Çekim, çekim artar. O zaman bu durumda da çap küçülür. Yani bir iyonik bileşikte bir atom elektron veriyorsa, artı yükleniyorsa çapı küçülür. Yani sodyum nötr halinin çapı sodyumun elektron vermiş halinden daha büyük olmuş olacaktır. Hatırlarsak zaten ne diyorduk? Elektron verince artı yük bir fazla oluyordu. E şöyle diyorduk biz de o zaman. Burada elektron sayısıyla ben iyon yükünü toplarsam proton sayısı olacaktı. Unutma, bir atom artı yüklü hale geçerse çekirdek çekimi değişmez ama elektron azaldığı için elektron başına düşen çekim artar. Bu durumda çapı küçültür.
Bir atom elektron verdiğinde çapı küçülür. Nötr halinin çapı elektron vermiş halinin çapından daha büyüktür demiş olduk. Geldim anyon oluşumuna bakalım. Anyon oluşumunda da şöyle. Bir atomun elektron alıp eksi yüklü iyon haline geçmiş durumuna biz anyon diyoruz. Bir atom elektron aldıkça elektron başına düşen çekim kuvveti azalır. Bu durumda çap artar. Hemen uygulamalı göstermek istiyorum. Şimdi klor ne yaptık? Biz önceden mesela T Y T'de bunu şöyle diyorduk. Mesela ilk katmanda iki, sonra ikinci katmanda artık ikinci enerji seviyesi diyoruz buraya sekiz, son enerji seviyesinde de yedi elektron vardır. Kararlı soygaza benzeyebilmek için bu adam bir elektron almak ister. Klor bir elektron aldığında eksi yükü bir fazla olur. Biz de burada elektron sayısıyla iyon yükünü toplayınca zaten yani on sekiz eksi birden proton sayısının on yedi olduğunu söyleriz. Yani bakın soygaz düzenine benzedi. üç P altı ile biten soygaz neydi? Artık bak daha kolay bunları görmek. Argon on sekiz düzenine benzedi bu şekilde. Mesela sodyumda demin iki P altı ile biten soygaz ikinci periyot soygazıydı. Neon on soygazına benzedi. E şimdi şöyle. O zaman şimdi burada elektron aldığından dolayı biz burada şöyle deriz. Kırmızı kalemle yazayım arkadaşlar. Biz burada elektron başına ne yapar? Çekim azalır deriz. Çünkü neden? Azalır. Burada elektron sayısı daha fazla olduğundan dolayı bakın proton sayısı değişmez. Unutma, protonlar daha büyük olduğundan protonlar elektronları çeker. Ama elektron sayısı fazla olduğunda protonların iş yükü de fazla olacağından dolayı bir elektron başına uygulayacağı kuvvetler daha az olacaktır. Bu durumda da çap büyür. Yani elektron almış, eksi yüklenmiş bir atom yani anyon nötr haline göre çapı daha büyük olmuş oluyor. Yani eksi yüklü klorun çapı klorun nötr halinden daha büyük demiş olduk sevgili arkadaşlar. Şimdi sodyum klorun iyonik yarıçapına baktığımızda mesela burada sodyumun iyonik yarıçapından bahsedebiliriz. Yani burada bir ölçüm yaptığımızda sodyum ne yapar? Elektron verir. Klor elektron alır. Bak burada mantık şudur. Yine şöyle düşün. Şimdi sodyum on bir, bu adam bir A grubunda, tamam mı? Klor on yedi, bu adam da yedi A grubunda. Bunlar aynı periyotta arkadaşlar. Aynı periyotta. Biz T T kısmından bildiğimiz için söylüyorum. Aynı periyotta soldan sağa doğru giderken çap ne yapar? Azalır. Normalde nötr hallerine göre baktığında mantıken sodyumun nötr halinin çapının klordan daha büyük olmasını beklersin. Ama bileşik oluştururken sodyum klora elektron verdiği için çapı küçülür. Yani iyonik yarıçapı daha büyük. Klorun da iyonik yarıçapı normal haline göre daha büyüktür. Sodyumun yani elektron verdiği için çapı küçüldü. Klorun da elektron aldığı için çapı büyüdü demiş olduk. Burada dikkat etmemiz gereken olay şu. Bir atom elektron verse de alsa da elektron başına düşen çekim değişebilir. Elektron verdiğinde elektron başına düşen çekim artar, aldığında azalır. Ama unutma, çekirdeğin çekim kuvveti değişmez dedim. Zaten bunları sizlere T Y T kısmında uzun uzun anlatmıştım. Tekrar oluyor. Tamam mı? Tekrar.
Şimdi geldik kovalent yarıçapa. Öğretmenim şimdi metaller elektron vermek istiyordu. Neden? Metallerin son katmanlarında biz bir, iki ve üç elektron var demiştik. Bunları verip ne yapıyordu? Kararlı oktet yapısına ulaşmaya çalışıyorlardı. Bunlara biz elektron veren yapılara metal demiştik. Bak bir daha bir daha anlatıyorum. Öğretmenim ametal ne? E, ametal de şöyle. Son katmanlarında dört, beş, altı, yedi elektron bulunur. Ve ne yapabilir? Bu adamlar elektron alarak, yani burada dört elektron aldığında mesela beş olduğunda üç elektron aldığında ne yapar? Bu son katmanlarını sekiz yaparlar. Ametal demek ne demek? Elektron alan demek arkadaşlar. Metal elektron verir, ametal elektron alır dedik. Kovalent yarıçapa baktığımızda da iki ametal birbirleriyle elektron ortaklaşmasına dayalı. Yani iki ametal yan yana geldiğinde ikisi de elektron isteyeceğinden dolayı ne yapıyorlardı? Elektronlarını ortak kullanıyorlardı. O zaman deriz ki biz elektron ortaklaşmasına dayalı kovalent bağ yapar iki ametal. Bu tarz bileşikler moleküler yapılı kovalent bileşiklerdir. Kovalent bileşiklerde bağı oluşturan atomların çekirdekleri arasındaki mesafenin yarısına kovalent yarıçap denir. Biz bugün biliyoruz ki hidrojen bir ametaldir. Neden? Hidrojen çünkü elektron istediğinde helyum soy gazına benzeyebilir. Şimdi buradaki diğer hidrojen de elektron isteyecektir ve bunlar elektronları ortak kullanacaktır. Yani burada hidrojen bir ametal, diğer hidrojen bir ametal. E, ametal ametal kovalent bağ varsa bu kovalent bağ mesafesinin yarısına biz ne deriz? Bu hidrojenin kovalent yarıçapı deriz. Tamam mı? Çok güzel. Mesela klor. Klora baktığımızda on yedi idi. Mesela eskisi gibi açalım. iki, sekiz, yedi. Son katmanda yedi elektron olduğunda biz bunları böyle Lewis yapılarını yazıyorduk. Değil mi? Şimdi buradaki klor da öyle mesela. Son katmanda yedi elektron var. E bunların ikisi de sekiz yapabilmek için elektronlarını ortak kullanmak isteyecek. E o zaman burada kovalent bağ oluşacak. Ve bu kovalent bağ mesafesinin yarısına biz ne diyorduk? Kovalent yarıçap demiş oluyorduk. Umarım güzel bir şekilde anlamışsınızdır. Gelin bakalım o zaman geçelim neye? Van der Waals yarıçapına. Van der Waals yarıçapı şöyle diyoruz arkadaşlar. Kovalent bağ içeren bileşikler moleküler yapılıdır. Ve bu moleküller birbirlerine zayıf etkileşimler ile bağlanırlar. Yani şöyle bak. Deminki gibi sodyum klorür yapısına bakalım mesela. Sodyum klorür. Şimdi bu metal ametal olunca biz bunlara iyonik bağ diyorduk. Ben bunları size anlattım, tekrar olsun. Unutmuşsunuzdur. Bak şimdi klor, sodyum. Yani iyonik bağ içeren yapılar neydi? İyonik yapılıydı. Aralarında zayıf etkileşim yok. Sadece iyonlar var. İyonlardan oluşan kristal yapı oluşturuyordu bunlar. Tamam mı? Yani sodyum klorür neden moleküler yapılı değil? Yani sodyum klorür şöyle bir yapı değil. Sodyum klorür molekülü pıt pıt pıt, işte zayıf etkileşim var. Sodyum klorür molekülü böyle değil. Neden öğretmenim? Çünkü bunların arasında elektriksel kuvvetler var. Yani bir metal sodyum klora elektron verdiğinde ne yapıyor? Verdiği elektronu elektriksel olarak çekmeye devam ediyor ve bu yapının bütünü böyle kristal halde iyonlardan oluşuyor. Peki burayı silmek istiyorum arkadaşlar. Burayı sildim. Ametal ametal olunca nasıl oluyordu? Moleküler yapılı oluyordu değil mi?
Yani molekülleri çünkü bir arada tutan ne vardı? Elektronlar var. Yani elektriksel bir kuvvet değil. Şimdi okuyalım. Van der Waals yarıçapı da bu moleküller arası zayıf etkileşimlerin uzunluğunun yarısına denir. T Y T kısmında moleküller arası zayıf etkileşimler vardı ya. Dipol, dipol, iyon dipol, indüklenmiş dipol, indüklenmiş dipol, yani London kuvvetleri. İşte bunlar moleküller arası kuvvetlerdi. Ne yapıyordu arkadaşlar bunlar? Yani moleküllerin arasında bulunuyordu. Şöyle düşün mesela hidrojen, hidrojen. Burada normalde mesela şuraya baktığımızda hidrojenin kovalent yarıçapından bahsederiz. Kovalent. Bak iyonik bağdan farklı olarak bunların ikisi de elektron isteyen yapı olduğundan dolayı burada kovalent bağ vardır ve bu yapı moleküler bir yapılıdır. Bak ametal ametal olunca yapı moleküler olur. Özellikle sıvı çözeltilerde bu bilgi çok işimize yarayacak arkadaşlar. Tamam mı? Şimdi şöyle düşün. Şimdi bu bir molekül. Bu bir molekül. E, bu molekülü bir arada tutan mesela hatırlarsak apolar molekül, apolar molekül, apolar moleküller arasında ne oluyordu? London kuvvetleri oluyordu değil mi? İşte bu London kuvvetleri arasındaki mesafenin yarısına biz ne diyoruz? Van der Waals yarıçapı diyoruz. Yani moleküller arasındaki kuvvetlerin yarısına biz ne demiş olduk? Van der Waals yarıçapı demiş olduk arkadaşlar. Yani burada da zaten sorularda sen böyle göreceğim bunu. Mesela sana böyle bir çizgi çekecek değil mi? Bu atom çekirdeğini temsilen yazılmış bir çizgi arkadaşlar. Yani bak şöyle düşünmen lazım burada. Şunu bir molekül, şunu bir molekül olarak düşüneceksin. O zaman buradaki R bir ne olacak? Bu molekülün içindeki bağ olduğundan dolayı kovalent bağdır. Yani ben burada ne diyeceğim? Kovalent yarıçap. Kovalent yarıçap diyeceğim. Değil mi? Zaten yukarıda yazıyor. Bak şimdi. Burada da hani iki molekülü bir arada tutan kuvvet, yani burada noktalarla gösterdim. Bu da moleküller arası kuvvet olduğundan dolayı bu mesafenin yarısına da ben ne diyorum? Van der Waals yarıçapı demiş oluyorum. Umarım anlamışızdır arkadaşlar. Geldik üçüncü güçlü etkileşimimize. Üçüncü güç, güçlü etkileşimimizde neydi? Metalik yarıçaptı. O zaman şöyle. Metal atomlarını bir arada tutan kuvvetler metalik bağlardır. Metal atomları çekirdekleri arasındaki mesafenin yarısına da ben metalik yarıçap diyorum. Hani hatırlarsak metallerde böyle metalik bağ bulunuyordu. Elektron denizi denilen bölgede ne yapıyorlardı? Birbirlerinin değerlik elektronlarını çekiyorlardı. Bak unuttuysak moleküller arası etkileşimleri yani elli bir günde T Y T kimya kampından dinleyebiliriz arkadaşlar. Yani metal, sodyum bir metaldir. Bu metal atomları arasındaki mesafenin yarısına da, yani buradaki metalik bağ mesafesi deriz arkadaşlar buraya. Ne yaparız? Bu mesafenin yarısına da biz metalik yarıçap demiş oluruz. Yani dört tarz burada bizim ne var? Yarıçap değerimiz var. İyonik bileşiklerdeki yarıçap değerlerine, oradaki atomların yarıçap değerlerine iyonik yarıçap. Kovalent bağ varsa kovalent bağ oluşturan atomların bu kovalent bağ uzunluklarının yarısına biz kovalent yarıçap diyoruz. Van der Waals yarıçapı bu ametal ametalden oluşan kovalent bağ içeren Atomların molekülleri arasındaki mesafenin yarısına biz ne diyoruz? Buradaki mesafede Van der Waals yarıçapı. Metal atomlarında bu metal atomlar arasındaki metalik bağ uzunluğunun yarısına da biz ne diyoruz arkadaşlar? Metalik yarıçap demiş oluyoruz. Şöyle bir konuyu topladıktan sonra şöyle diyelim. Periyodik sistemde çap nasıl değişiyordu? Zaten sizlere bunları T Y T kısmında anlatmıştık arkadaşlar. Şimdi şöyle diyelim. Bir periyotta mesela bir A gruplarını anlatmıştık sizlere. bir A gruplarının hepsi S bir ile bitiyordu değil mi? Mesela lityum üç, bir S iki, iki S bir. Mesela sodyum on bir, bir S iki, iki S iki, iki P altı. Yani şöyle düşün. iki, sekiz, bir demiştik değil mi? Burada da üç S bir ile bitti. Bak bunlar bir A grupları. Hani bir A gruplarının hepsi N S bir ile biter arkadaşlar. Tamam mı? Şimdi potasyum on dokuz. Ne yaptık bak? Bu birinci katmanda iki, ikinci katmanda sekiz. Yani enerji seviyesi artık bunların ismi. Üçüncü enerji seviyesinde sekiz, son enerji seviyesinde de bir. Burada elektron var. Şimdi arkadaşlar dikkat edersek bizim yukarıdan aşağı doğru ne yapıyor? Yani biz bunları T Y T'de katman sayısı artıyor diyorduk. Şimdi de enerji seviyesi sayısı artıyor diyoruz arkadaşlar. Şöyle bir grupta yukarıdan aşağı doğru ne yapar? Enerji seviyesi sayısı artar ve çapında arttığını söyleyebiliriz. Zaten T Y T kısmında anlattığımız mantığın aynısı arkadaşlar. Tamam mı? Geldim bakalım. O zaman şöyle diyeceğiz. Soldan sağa doğru çap değeri diyeceğiz. Yani deminki atomlara baktığımızda en aşağıda yer alan potasyumun çapı en büyük, sodyumun sonra, en küçük de lityumun olacaktır. Unutma, yukarıdan aşağı doğru gittikçe bunlar nasıl bulunuyor? Lityum, sodyum, potasyum şeklinde bulunuyor. Yani çapı en büyük olan potasyum, sonra sodyum, sonra lityum demiş olduk. Bunların sebebini size anlattık. Peki öğretmenim, soldan sağa doğru çap nasıl değişiyordu? Şimdi şöyle hatırlatayım size bunları da. Şöyle düşün mesela bak. Ben bunları iki, bir şeklinde yazdım. Değil mi? Bak ilk katmanda iki, şimdi bir elektron daha almış. Soldan sağa doğru proton sayısı artıyordu. Dolayısıyla nötrallerinin elektron sayıları da artıyordu. E dolayısıyla ikiye iki demiş olduk. Bak şuraya dikkat et. iki. Şimdi burada ikinci katmanda da üç elektron var. Yani bir proton daha arttı. Dolayısıyla bir elektron daha artmış oldu. Şimdi soldan sağa doğru elektron sayıları, yani değerlik elektron sayıları artıyor. Bakın katman sayısı değişmiyor değil mi? Burada üç, burada iki, burada bir. Şöyle düşün. Elektronlar çok küçük, protonlar daha büyük. Şimdi her seferinde bizim proton sayımız da artsa da şöyle düşün. Proton sayısının artması, yani şöyle göstereceğim arkadaşlar. Proton sayılarının artması elektronlara uygulanan çekimin artması demek çünkü. Neden? Elektron sayısı da artıyor ama elektronlar çok çok küçük. Yani şöyle düşün. Protonun kütlesi bin ise elektronun kütlesi bir. Dolayısıyla soldan sağa doğru her protonun artması demek yeni gelecek elementte çekim kuvvetinin daha büyük olması demek. Tamam mı? Bunu da anlattık burada arkadaşlar. Şöyle diyoruz. Periyodik sistemde bir periyotta soldan sağa doğru enerji seviyesi, yani katman sayısı değişmiyor demiştik arkadaşlar T Y T kısmında.
Fakat değerlik elektron sayısı, yani bu son katmandaki elektron sayısı artar demiş olduk. Bu sebeple elektronlar daha fazla çekime uğrayacağından, çünkü neden? Proton sayısı da artıyor soldan sağa doğru. Biz çapın azaldığını söyleyebiliriz. Yani mantıken baktığımızda burada en çok çekilen ne var? En sağdaki, yani beş protonla çekiliyor mesela bor. Lityuma bak üç protonla çekiliyor. E, öğretmenim elektron sayıları da ama anlattım. Elektronun artışı demek çok az etki yapıyor demek. Elektronlar çünkü çok daha küçük. Protonun artması çekim kuvvetini soldan sağa doğru daha çok arttırıyor dedik. O zaman mantıken baktığımızda soldan sağa doğru çapın azalacağını söyleyebiliriz arkadaşlar. Çapı en büyük olan lityum, sonra berilyum, sonra bor olmalıdır değerli arkadaşlarım. Zaten burada da onu yazdık. Lityum büyük, berilyum büyük, bor yazdık. Gelin bakalım. Şöyle diyelim. Burada geldim. Potasyum, kalsiyum, sodyum, magnezyum atomlarının yarıçap değerlerini periyodik sistemde büyükten küçüğe doğru sıralayınız diyor. Arkadaşlar şöyle diyeceğim burada, tamam mı? Şimdi biz A gruplarını yine yapacağız. T Y T bilgilerimizin aynısı. Yani sen hiç uğraşmadan burada çap değerlerini belirlerken şöyle diyebilirsin. Mesela sodyum on bir, iki, sekiz, bir. Eski sistem yapın yani, tamam mı? Magnezyum on iki. Yerleri buluyorum. iki, sekiz, iki. Sonra ne var? Potasyum on dokuz var. Yazdım burada iki, sekiz, sekiz, bir. Sonra ne var? Kalsiyum yirmi var. Bunu da yazdım. iki, sekiz, sekiz, iki. Şimdi T Y T kısmını hatırlarsak bize katman sayısı periyotu veriyordu bize. Buradaki katman sayısı üç katman var. üçüncü periyot diyorduk. Son katmandaki elektron sayısı grubu veriyordu. bir A grubu. Bak üç tane katman var. üçüncü periyot. Son katmanda iki elektron var. Yani değerlik elektron sayısı iki. iki A grubu dedim. Bak dört tane katman var. O zaman bu dördüncü periyot. Son katmandaki elektron sayısı bize grubu verdi. bir elektron olduğundan dolayı bir A grubu dedim. Bakın kalsiyumda dördüncü periyotta son katmanda iki elektron var. iki A grubunda. Yani benim elimde ne var? bir A grubu var. Bir de iki A grubu var. Ne var? üçüncü periyot var. Bir de ne var? dördüncü periyot var. Çok güzel. Gel bakalım yazalım. Şimdi sodyum üçüncü periyot bir A grubunda. Sodyum burada. Tamam mı? Magnezyum üçüncü periyot iki A grubunda. Yani üçüncü periyot iki A grubunda magnezyum burada demiş oldum. Potasyum dördüncü periyot bir A grubunda. Potasyum burada arkadaşlar. Kalsiyum da dördüncü periyot iki A grubunda. Kalsiyumu da buraya yazabiliriz. Şimdi çap değeri deyince ister emaçi yaz, ister emaçiba yaz. Ne yaparsan yap. Mantıken soldan sağa doğru bizim çapımızın azaldığını söylüyoruz biz. Yukarıdan aşağı doğru da katman sayısı arttığı için çapın arttığını söylüyoruz. Bak her zaman aşağıda olanların katmanı daha büyük olduğundan çapı daha büyüktür. O zaman çapı en büyük potasyum. Sonra bir yanındaki kalsiyum dedik. O zaman sonra bir üst katmana geldim. Sodyum, sonra magnezyum demiş oldum. Çap sıralamamı bu şekilde yapabilirim arkadaşlar. Tamam, var mı sıkıntı? Geldik nereye? İyonlaşma enerjisine.
Arkadaşlar iyonlaşma enerjisini yarınki videomuzda göreceğiz. Hadi gelin bakalım nerede kaldık programdan işaretleyelim ve bugünün sonuna gelelim. Geldik bakalım arkadaşlar. Şöyle üçüncü haftaya açacağım arkadaşlar. Şöyle hemen bir alt sayfaya geldik yine. Şöyle üçüncü haftamıza geldik programdan. Şöyle birazcık daha büyüteyim mi? üçüncü haftayı. Şöyle birazcık daha büyüttüm. Üçüncü haftadayız. En son yani cuma günü periyodik sistemde atomların yerlerinin belirlenmesi ve periyodik sistemi görmüştük. Şimdi neredeyiz? Bugün sekizinci gündeyiz arkadaşlar. Aralık on iki dedik. Günlerden pazartesi periyodik özelliklerin birinci videosunu yani atomik çapı gördük. O zaman ne yapalım? Hadi gel bakalım şöyle işaretleyelim. Emin adımlarla kampımıza devam edelim arkadaşlar. Umarım sizlere faydalı güzel bir video olmuştur. Bak, mantığına yatırarak gittiğinde kimyadan keyif almaya da başlarsın. Benim amacım da zaten sana keyif vermek, bu işten keyif almanı sağlamak ve netlerini yükseltmek. İnşallah sene sonuna kadar güzel bir şekilde bu adımla, bu hedefle ilerleyeceğiz arkadaşlar. Dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Her birinize iyi çalışmalar diliyorum. İyi çalışmalar arkadaşlar.